Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda sizlerle iki tane küçük NVDA eklentisi inceleyeceğiz. İki eklenti de gayet kolay ve güzel eklentiler. Birincisi kolay tablo navigasyon eklentisi. Bu eklenti sayesinde tablolarda kolay bir şekilde sağ sol yön tuşları, aşağı yukarı yön tuşlarıyla gezinebiliyoruz. Bu eklentinin herhangi bir kısa yol tuşu yok. Bunu girdi hareketlerinden kendiniz atacaksınız. Ben buna Ctrl Shift geri sil tuşunu atadım. Şimdi bakın açıyorum bunu.
Tablo navigasyonu açık.
Tablo navigasyonu açık. Sağ sol yön tuşlarıyla
Satır 1 sütun 2 üyelik türü. Sütun 1 platform.
bakın
Sütun 2 üyelik türü. Sütun 3 fiyat.
bu şekilde geziniyorum. Aşağı yukarı yön tuşlarıyla da
Satır 2 39 Türk Lirası. Satır 3 39 Türk Lirası ve 99 üyelik türü sütun 2 bireysel.
bakın sol yön tuşuna bastım. Üyelik türüne geldim. Şimdi aşağı yön tuşuyla iniyorum.
Satır 4 öğrenci.
Gördüğünüz gibi şöyle yapalım.
Satır 5 aile. Platform sütun 1 Apple Music. Satır 6 Blue TV.
Gördüğünüz gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Bunu aynı şekilde Ctrl Shift geri sil tuşuyla kapatıyorum.
Tablo navigasyonu kapalı.
Şimdi diğer olayımız da kolay navigasyon eklentisi. Nesne dolaşım eklentisini kullanan illaki vardır aramızda. Bunun web modu var. Sadece bu işe yarıyor. Bakın Shift geri sil tuşu yaptığımda ufak bir bildirim sesi duyuyorsunuz. Sağ sol yön tuşlarıyla
Arama. Satır. Başlık. Bağlantı. Girilmemiş bağlantı. Girilmiş bağlantı.
bakın
İleride ziyarete birinci menü liste 7 öge uygulama deposuna gitmek için tıklayın. Form alanı.
gördüğünüz gibi düğme, bakın
Düğme. Yazı alanı. Düğme. Abone ol düğmesi. Yazı alanı. Onay kutusu.
onay kutusu, sağ sol yön tuşlarıyla
Seçim kutusu. Seçim düğmesi. Resim grafik.
bu şekilde bakıyorum. Mesela resmin üstündeyim. Aşağı yön tuşu yaptım.
İleride grafik yok.
Yukarı yön tuşu yaptım.
Görselde, mavi bir daire içinde bir dizüstü bilgisayar.
Gördüğünüz gibi benim logomu okudu. Arkadaşlar bu eklentileri bu şekilde kullanabilirsiniz. Hoşça kalın.